Yiyebilirsin bunu. Bizim erikler var ha. Sana tek var.
Hadi gel, gel. Gel, aferin, aferin. Diğer ayağın, diğer ayağını, ayağını getir. Tamam. Tamam.
Çık dışarı.
Tamam, gel. Gel yavrum.
Aferin, aferin.
aferin, aferin, Bak nasıl yiyor. Tamam, dur. Yavaş. Acıkmış ya. Heh, tamam. Biraz daha. Hadi. Al. Gel. Az az.
Ya bu nasıl tavuklar camı kırdılar işte.
Kanadınla oynuyorsun. Kanadınla oynuyorsun. Ne yapıyorsun?
Öyle biliyor.
Nasıl bak. Sesini çıkartmıyor.
Gözlerime.
Gel gel.
Boncuk boncuk.
Şuna.
Ne oldu? Acıktın mı?
Fena
Yani acı değil
Ya fenerdir fener. Kuzenim kuşu yerde bu uçarken yukarıdan aşağı düşerken bulmuş. Hani kedilere zarar olmasın diye almış getirmiş buraya. Bahçeye de işte biz de burada getirip bu kuşu beslemek için işte uğraşıyoruz. Suyunu veriyoruz, mamasını veriyoruz. Yani başka hayvanlara zarar vermesin için elimize geleni yapıyoruz işte. Hadi gel, gel. Gel, aferin, aferin. Diğer ayağın, diğer ayağını, ayağını getir. Tamam. Tamam.
Çık dışarı.
Hadi.